Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte renkli sandalye kapmaca oynuyoruz. Hadi başlayalım o zaman.
Merhaba arkadaşlar. Hadi başlayalım Ezgi.
Ben bunu seçiyorum. Anne sen de onu seç.
Ortamı tamam.
Evet. Ben şunu şey yaptım. Ben bu, bu uzun tüyü çok severim. Çok tatlı.
<laughs>
Hep ağladı. Çok sevdiğim bir şey. Of, ben bunu almak istemiyordum.
Aa,
Anne çabuk sandalye kapsana bir yere.
aa,
Anne kapsana bir yere.
ay, kaptım.
Şuraya kap.
<laughs> Ay, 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 ay.
Anne.
Ay, kusura bakma, orayı ben kaptım arkadaş.
Ama ben de ben de yanındayım. Sen şey mi? Neşe mi oldun? Ben de tek cinsi oldum sanıyorum.
Ya
Gelsene şuraya oturuver. Anne otursana şuraya. Anne. Ay ben öldüm ya.
tamam. Ya sen kendin otursana, beni ne yapacaksın ya?
Of ne yaptım? Ama zaten dört kişi kaldı. Kaç bu? Kaç? Anne bir baksana.
Dört.
Ha, dört mü? Tamam şimdi ben de Askokara bakayım. Anne.
Ha.
Ben de Askokara bakayım. Askokara var. Ne taksam? Şimdi anne nasıl gidiyor?
Ya ben kaldım ya.
Ne ben kaldım.
Aa,
Ya ne yapıyorsun ya, bana da söyle. Ben hiçbir şeye dokunuyorum.
kazanamadım. Buralarda biraz eğleneyim bari.
Nerelerde?
Yürüyen merdivenler var. Ne bu? Uhu, çok zevkli Ezgi.
Rüyam vardı. Rüyam vardı.
Yürüyen merdiven mi ne bu?
Araba. Oh.
Dön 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 dön.
<gasps>
Sanırım.
İki, iki kişi kaldı.
Ye arkam.
Arkadaşlar tavşan. Bakın tavşan, elimde tavşan var. Hello Kitty bir de. Hadi. Anne bir şey söyleyeceğim.
Hı, başlıyor Ezgi.
Başla. Başlamıyor.
Hadi bakalım. Benim burası çok hoşuma gitti Ezgi, yeşil yer.
Nereyi seçiyoruz?
Hiçbir şey demiyorum.
Ezgi.
Bence tuvaleti seç.
Tamam, seçtim.
Arkadaşlar burada kırmızıya katmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet. Tuvalete oturdu. <laughs> Bu değişik.
Anne bana. Bana. Bana.
Ezgi, otursana bir yere.
Nereye oturacağım?
Geziniyorsun ya.
Ne ne bir şey biri yok, bir yer yok ki.
Sana gösteriyor orada, nasıl yok?
Birazcık hayal kırıklığına uğradım.
Bence de ama hiç dikkat etmiyorsun ama. Allah Allah.
Ben yüzüm neden görünmüyor? Benim bunun çok güzel. Anne bak.
Yeşilde misin? Ben hala oyundayım Ezgi.
Hiçbir şey beceremedim.
Aa, estağfurullah. Öyle değil mi? Ben heh, kaptım.
Eğlendim.
Bir tane.
Yürüyor gitti.
Ya ben gittim. <laughs>
Nereye gittin? İstanbul'a geldim. Tarık mutluyor. Tarık mutluyor. Bak benim popitime bak. Popitime bak.
Çok güzelmiş. Tavşanlı popitin mi var?
Nereden aldım biliyor musun? Nereden aldım biliyor musun?
Nereden?
Buradan bak. Burada popit.
Hmm.
Ay iki tane aldım yanlışlıkla. Nasıl basacağım? Bir şey yapamıyorum ki ben.
Ezgi, kayıyorum burada.
Nereden?
Yeşilde.
Ha, ben de kaydıraktan kayıyorsun.
Yuppie. <laughs> Çok zevkli. Diyorum.
Hop. Hiç sevmedim. <laughs> Anne bak saç taktım kendime.
Hı hı.
Anne. Bak.
Çok güzel olmuşsun Ezgi.
Tatlı. Bak sen çok tatlı. Oh, ben hiçbir şey yapamıyorum. Bir annemi bekliyorum. Anne yanıma gelsene.
Neredesin? Ha, neyi seçiyoruz?
Aa, başladı zaten. Buna, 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 buna.
Ben şunu seç.
Tamam o zaman ben de
Şuna mı gidelim? Herkes onu seçmiş. Neyse.
bence de dermişim.
<gasps>
Dikkatli ol bak, seni ok yönlendiriyor. Hemen o oka bak.
Oka bakıyorum ama. Ok. Hadi.
Evet arkadaşlar, sandalye kapmaca. Bakalım bunda ne kadar ilerleyeceğiz Ezgi.
Sen de videoyu beğen. Sen de videoyu beğen.
Huu, oturdum ben.
Sen de videoyu beğen.
Ezgi oturdun mu? Koş koş koş.
Hayır, oturamadım. Anne, ben bir şey anlatabilir miyim ben sana?
Ha, Ezgi koş koş. Ona gitme.
Bir şey anlatacağım.
Ha.
Bir şey anlatacağım.
Hı.
Şimdi hani ben Eren'le şey Palyaço oynamıştım ya, onu hatırlıyor musun?
Hı hı. Şimdi Ezgi'cim bulur musun lütfen sandalye? Oyun oynuyoruz ya hani. Kızım gitsene. Kaybettim. İlerle. Koş.
Şuna ha.
Evet, altı kişi kaldı. Allah'ını seversen ilerle Ezgi. Tamam. Şimdi altı oy ilerle Ezgi'cim, çok yavaşsın ama ya. Koş koş koş. Aa, o hızlı oturdu. Sen de oturdun. Koşsana Ezgi. O da otur. Geride gösteriyor bak, nereye gidiyorsun ama. Evet arkadaşlar, kazanamadık bu oyunda. Sandalye kapmacada kazanamadık, elendik.
Evet.
Ne yapalım?
Videomuzu bitirelim.
Bitirelim. Ezgi'nin de modu düştü.
Enerjim yok şu an.
Enerjin mi düştü?
Hadi görüşürüz. Baba, kanalımıza like atmayı ve videomuzu izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Baba. Lak lak lak.
Hoşça kalın.